Aa, Behram'ın arabası burada.
Ya neden geldik şimdi bu?
Ben söyledim size. Açalım konuşalım dedim.
Abbas şimdi ne yapacağız?
Ha, bir sus Nevcihan, bir sus sen.
Aynen anne. Sus da babam kafasındaki tilkileri dinleyebilsin.
Bir gidelim yanına da bakalım neymiş mesele. Heh, haydi. Behram ağa, hayırdır bize ulaşamayınca buralara kadar gelmişsin. İnşallah ters bir şey yoktur.
Vallahi onu sen söyleyeceksin Abbas Efendi. Sizi hastaneden çıkarken görmüşler.
Behram Bey, hani kızın peşine düşmeyecektin. Biz ne diyoruz, sen ne yapıyorsun? Kızın peşine adam takıyorsun. Olacak iş mi bu?
Kızım sen iyi misin? Merak ettik, hastaneye gitmişsin.
Evet, hastaneye gittik.
Bir terslik yok değil mi? Torunum iyi mi?
Erkekmiş. Cinsiyetini öğrenmeye gittik.
Ya sen ne diyorsun ya? Senin ağzına kurban olayım ben kızım ya. Beni dünyanın en mutlu adamı yaptın ya. Allah senden razı olsun. Allah'a çok şükür ki bir özgüç daha geliyor.
<laughs> Maşallah bir özgüç daha geliyor ha. Hadi gözün aydın Behram ağa, hadi. Torun yolda maşallah.
Aşk olsun baba. Senin de gözün aydın. Senin de torunun.
Nevcihan sen hadi siz geçin içeri, ben geliyorum.
Ya ben düşündüm de. Acaba birkaç gün Behram babada mı kalsam?
Kızım sen ne diyorsun?
Kızım birkaç gün ne demek ya? İstediğin kadar kal. Unutma sen bizim kıymetlimizsin.
Sonra ne yapıyorsun? Mantıklı bir şey mi bu yaptığın?
Niye? Çocuğum da birkaç gün babasının hatıralarıyla zaman geçirir, fena mı olur?
Suhandan. Gel bakayım şöyle biraz buraya. Kızım senin ne işin var orada? Sen ne yapıyorsun öyle?
Ne dedim ben sana? Diken üstünde tutacağım seni, bak fırsat ayağıma geldi.
Kızım beni delirtme.
Delirsene bir baba. Biraz da sen uykusuz kal bakalım. Hep ben mi düşüneceğim acaba babam şu anda ne halt ediyor diye? Gidebiliriz. Eşyaları sonra getirirler. Görüşürüz.
Geç kızım. Merak etmeyin. Gelinime gözüm gibi bakacağım.
Kızım sen iyi misin? Bir sıkıntın varsa...
Yok, iyiyim.
Yani Hamit'in çocuğuna gebesin diye canını sıkmıyorlar değil mi?
Yok yok. Öyle bir şey değil. Bizim ev biraz kalabalık ya. Ben o yüzden biraz sakinlik istedim.
Senin rahatın için elimizden gelen her şeyi yaparız kızım. Sen hiç merak etme. İstiyorsan evden önce çarşıya sapalım. Canın istediği bir şey varsa meyve, tatlı. <laughs> Yani vallahi bu işlerden pek anlamam da yine de sen bilirsin.
Yok, teşekkür ederim.
Ey kızım bir şey olursa söyle, tamam mı? Geç kızım geç.
Suhandan abla.
Ne haber? Kocaman olmuşsun.
Beni görmeye mi geldin?
Oğlum, Suhandan ablam bir müddet bizimle beraber kalacak. Ha ama kandırabilirsek daha da fazla kalacak. Canan, kızım söylesen de Suhandan'a güzel bir oda hazırlasınlar.
Nasıl istersen. Baba.
Geç kızım geç. Kızım, sen ona aldırma tamam mı? Burası senin de evin. Rahatına bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.